Herkese selam evet. Ee, Bugün sizlerle e, nasıl kayıt alabileceğinizi ve nasıl gibi ayar yapabileceğinizi göstereceğim. Ee, Arkadaşlar şimdi sahneler kısmında ya eğer görüntüyü veremiyorsanız, böyle siyah bir ekran oluyorsa, pardon yanlışlıkla sizi kaydırdım. Ee, Böyle siyah bir ekran oluyorsa bunu yapmanız gereken şu: sahne iki kısmına gelip, ben şu an tıklarsam sizin görüntünüz gidecek, o yüzden yapmayacağım. Sahne iki kısmına geliyorsunuz. Yani sahne, kendi sahneniz vardır zaten burada. Sahne diye yazar. Şuradan kaynaklara gelip artı simgesine tıklayıp buradan ekran yakalama yaparsanız, şu an benim yaptığım şu an ekran yakalıyor. Eğer e, bunu oyun yakalama yaparsanız, neredeydi bakayım? Oyun yakalama yaparsanız tıkladığınız e, sadece bir oyunu e, yapar. Buradaki ayarlar e, kendinize göre yapın arkadaşlar. Mesela bakın, oyun yakalamayı göstereyim. Şimdi e, siz oyun yakalamayı seçtiniz. Peki oyunu nasıl seçeceksiniz? O da çok kolay. Sizde büyük ihtimalle tam ekrana herhangi bir, bir pro, e, uygulamayı yakala çıkacak. Belirli bir pencereyi yakalayın buradan. Sonra buradan oynadığınız, yani çekeceğiniz videonun, yani kaydedeceğiniz görüntünün ismini bulun. Yani ben mesela Fortnite'daydım daha demin. Fortnite'ı görmüş. Fortnite seçtim ben buradan. Eğer siz C S G O oynuyorsanız C S G O diye yazar burada. Yani, yani istediğiniz oyunu buradan seçebiliyorsunuz. Sonra başlığı işlettir e, kısmını seçiyorsunuz buradan. Bunu yani. Sonra ayarlar kısmı en önemli kısım. Eğer e, bunu yapamazsanız büyük ihtimalle kaydınızda donma falan olacak. Büyük ihtimalle ilk O B S'i kurduysanız sizde böyle bir e, görüntü olmayacak. Siz buradan çıkış modunu basitten gelişmişe çekeceksiniz. Kayıt kısmına gelip e, türü standart yapıp kayıt yolu nedir? Hemen size açıklayayım. Ben bu bilgisayara girdim. Şimdi yerel disk C ve D var. Eğer e, yerel disk C büyük ihtimalle sizin S S D'niz olur. Ben D'ye kaydediyorum. E, yerel disk C'nin dolmasını istemiyorum çünkü. Buradan D'yi seçebilirsiniz. Hatta girip buradan mesela e, bir tane klasör oluşturup oraya kaydedebilirsiniz videolarınızı. E, bunu tıklayabilirsiniz. Ben tıkladım. Kayıt biçimini M P dört yapın. Ses parçası şöyle bir şey. Ee, mesela ben şu an konuştuğumda masaüstünün sesi tek bir parçada kayıt alıyor şu an. Eğer ben bunu iki yaparsam masaüstü sesim ikide, benim mikrofonumun sesi birde olacak. Yani montajdayken masaüstü sesini kısabilirsiniz. Yani kendi sesinizi kısmadan masaüstü sesinizi kısabilirsiniz. Ben oyun videosu çekeceğim de bunu açıyorum. Hatta yayın açacağım da bunu dörde kadar çıkartıyorum. Bir oyun sesi, bir Discord, bir masaüstü sesleri falan. Bir de Spotify koyuyorum. Çıkış yeniden boyutlandırı bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapın. Eğer tabii ki de e, siz öyle oynuyorsanız, yani siz dörde üç bir çözünürlükte bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekizde oynuyorsanız bin dokuz yüz yirmiye bin seksene çekmeyin. Çünkü e, görüntü kayması olabilir. Yani bir tık çirkin gözükebilir.
Ee, oran kontrolü bu önemli bir ayarımı pek bilmiyorum ama e, bunların ikisi bayağı tartışılıyor. C B R ile V B R. Ben C B R kullanıyorum, daha akıcı oluyor. Şimdi burası sizin bilgisayarınızla alakalı arkadaşlar. Benim bilgisayarım iyi, bin altı yüz altmış Ti var. O yüzden e, bu ayar unutmadan size şunu size söyleyeyim. Bu gerçekten en önemli ayar buradaki. Kodlayıcı kısmı. Eğer işlemciniz ekran kartından daha iyiyse e, X iki yüz altmış dört seçeneğini seçeceksiniz buradan. Şu an gözükmüyor çünkü ben kayıt alıyorum. Eğer ekran kartınız işlemcinizden iyiyse e, bu ayarı seçeceksiniz. Nvidia NVENC e, H iki yüz altmış dördü seçeceksiniz. Bunu da nasıl test edebilirsiniz? İlk önce X altmış, iki yüz altmış dört ile test yaparsınız. E, ikincide de benim şu an kullandığım ayarla yaparsınız. Hangisinde daha güzel donmadan falan çekiyorsa onu yapın. Arkadaşlar bit hızı sizin bil-, tamamen bilgisayarınızla alakalı. Ee, ben bunu kırk bin bitrate'de kullanıyorum. Normalde oyun videosu çekeceğim de elliye çıkartıyorum. Ee, çünkü bu ya bunu siz kendiniz test edin. Ben kırk binde kullanıyorum. Siz kırk binden başlatın. Ee, on saniye on saniye videoları çekin. kırk binden otuz beş bine, otuz beş binden otuz bine. Düşüre düşüre bakın. Hangisinde en iyi performansı alıyorsanız, bir de en kaliteli performansı alıyorsanız onu seçin. Ben kırk bin bitrate'de hem çok güzel bir çözünürlük, ya çözünürlük dediğim hem çok güzel çekmekte, hem de benim bilgisayarım hiç zorlamıyor. Ön tanıtımı kalite yapın. Profil high. Ee, ileri bakmayı kapattım ben. Ne olduğunu pek bilmiyorum. Ee, bunu da açtım. Yani çünkü ya bunların ikisi büyük ihtimalle manuel ayar. Yani değiştirmedim. Ses ayarı mesela. Şuradan gelelim. Arkadaşlar şunu sakın yükseltmeyin. Bu manuel ayarda kalsın. Çünkü siz bunu yükselttiğinizde çok iyi bir ses gelebilir. Fakat, e, sesiniz gerçekten ara sıra donabilir. Yani kırk sekiz kilohertz'de kalsın. Her yerde böyle okunuyordur. Kanallardan ya mono'yu seçin ya stereo'yu seçin. E, bunu test ederek anlayabilirsiniz. Ben stereo'da kullanıyorum. Masaüstü ses, e, şey, sesimi, e, kendiniz, e, şeyinizi seçin. Ben hoparlörü U S B'yi kullanıyorum. Bu. Masaüstü ikinci ses galiba Discord gibi programlar için olan bir şey. Onu pek emin değilim. Devre dışı bıraktım bunları. Mikrofon yardımcı sesi bir, e, benim kendi mikrofonumu seçiyorum. Siz de öyle yapın. Bozulma oranı hızlı. Tepe ölçer türü örnek tepe. Bundan sonraki ayarlar zaten aynı. Videodan burası mesela bakın çıkışı yaptıktan sonra, e, oldu diye bırakmayın. Çünkü burası buradan temel tuval çözünürlüğünü bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, çıkış boyutlandırılmış çözünürlüğünde ise bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapın. Ee, bunu, bunu yapabilirsiniz.
Ama e, bunu düşürebilirsiniz de. Bu da bilgisayarınızın şeyiyle bağlı. Ben on altıya çektim. Oyun videosu çektiğimde bunu otuz ikiye çekiyorum. Şu an bunları tıklayamıyorum. O yüzden kayıt aldığım için tıklayamıyorum. Oradaki F P S değerini de altmışa çekebilirsiniz. Çünkü eğer, e, otuz F P S video aldıysanız, eğer otuz F P S'te mesela oyun oynuyorsanız altmış F P S'e çekmeyin. E, pikselden yer. Yani görüntüyü küçültür. altmış F P S'i öyle yapmaya çalışır. Kısa yol ayarlarımız kaydı başlat, kaydı durdur. F üç, F dörtte kullanıyorum. Tabii siz bunu mesela değiştirebilirsiniz. Mesela Valorant'ta çünkü F üç tuşu, e, ayar değiştirme tuşu bende. Yani onu bastığımda yanlışlıkla video kaydını başlatmış olabiliyorum. Bu arada yayın yapıyorsanız bunu da, e, istediğiniz kombinasyonlara yapabilirsiniz. Gelişmiş ayarları hiç değiştirmeyin arkadaşlar. Ya bu kadar. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer işinize yaradıysa da yorumlar kısmında böyle derseniz sevinirim. Bir hatam varsa da yorumlar kısmında böyle edebilirsiniz. Sevinirim. Görüşürüz.